Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ENHYPEN'ın Sweet Venom şarkısının teaserını izleyeceğiz. Çok güzel gözüküyordu bu şarkı. Dilerseniz geçelim, izleyelim. Daha fazla video istiyorsanız ENHYPEN hakkında video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Oh. Ne oluyor lan? Wow. Oha. Venom. Ne oluyor? İlginç. Hmm. Okay. Wow. İlginç bir şey göreceğiz bu arada. Tam olarak nasıl olacağını çıkartamadım. Neyse, videonun sonuna diyelim. Daha fazla video istiyorsanız ENHYPEN hakkında video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere diyorum. Bye bye.